Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan. Ha, deri. Ne yapabiliyoruz deriyle? Kıyafet dışında. Aa, bir dakika, kitap elde ediliyormuş ama kağıt lazım. Tabii mantıken. O zaman biz odun kasmaya devam edelim şimdilik. Çünkü oduna ihtiyacımız var bayağı. Sapling. Ben istemediğim kadar sapling olurdu hep. Hop. Hop. Uh-oh. Tahtadan aks lazım. Var mı tahtamız? Taşımız. Daha doğrusu. Allah, cobblestone'umuz yok. Niye fakiriz? Varlık içinde yokluk böyle bir şey herhalde arkadaş. Yep. İşte böyle 5 kere yapsam herhalde bayağı bir yeterli olacaktır bana. Hop. Lan. Veya işte şu. Bir kere daha yapsak yeterli. Zaten balta kırılacak yine. Blık. Bakalım ne kadar çıkmış hasılat. Güzel, 2 stack olmuş. Yine şunları kullanalım. İyi, bir stack obsidyanımız oldu. Bir stack ve 5 tane hatta. Şimdi yine bunlardan iron yapalım. Nasıl da? Evet. 16 tane daha iron çıktı. 17 hatta. Bakalım şunu altın yapalım. 2 tane.
Evet, 4 tane de altınımız oldu şimdi. Evet, bunu böyle çoğaltabilirim. Büyük ihtimalle onu video dışında yaparım. Ama şimdilik gidip yaratık dövmekte fayda var. Bir dakika, şunu da hani yapmışken elmas yapalım. Ah, ilk elmasımızı aldık. Bakalım bizim farm ne alemde. Büyüyor öyle. Büyüyecek tabi. Ha, bu arada görevlere de bakabiliriz. İksir, Wand ve Ghast gözyaşı lazım. Ghast gözyaşı için Ghast'ı öldüreceğiz. Wand of Ape bilmem ne. Şu. Şundan lazım. Biz şart. Ha, şu shardlar sanırsam o eleman veriyordu. Bir tane nugget karşılığında yaparız ya veriyorsa. Bakalım bir hemen. Ha, bu arada gelmişken altın alalım birazcık. Barutlarımızla. Dım dım dım. Seviyorum abi bu şeyi, haritayı, ne bileyim, güzel, hoşuma gidiyor baya. Daha ende falan gideceğiz. İşimiz çok yani, bitmiyor, öyle kolay kurtulamıyoruz. Hemencik şöyle yapalım. Acaba bunu öldürsem ne olur? Sıçarım herhalde. Ölmez zaten de. Yani öldürülmüyordur da. Düşünsenize abi. Bütün kaynağım ölüyor. 20 tane çiçek falan da aynı zamanda veriyormuş. Ya en çok sahip olduğum şey şu an barut. Gerçi yine ihtiyacım olacak. Yani spawner'a. Trap sayesinde almam gerekecek yine bunları. Bana barut sağlayan o. Olmadı yine abi koyarız golemleri. Çalışır köpekler işlerine. Ve tamamlanıyor, az kaldı. Bir de şurada varmış. Evet. İki siteye yakın oldu. Bakayım başka böyle çevirebileceğimiz bir şey yapacağımız yok. Bakalım şimdi sizden ne alışveriş yapabiliriz. Bakayım sen shard var mıydı sende, bir ona bakalım. Dull shard, evet var. Ha, ben abi bunları alıp bunları altına çevirsem daha mantıklı herhalde. Yani. Tabii canım, çok daha mantıklı hem de. O zaman ben Diamond'da yaparım herhalde ya. O 7 tane oldu.
Bakalım. 10 tane oldu. Allah'ım Allah'ım. 13 tane. Çalış Stone, çalış. Hop hop. Oo, diamondlar akıyor. Ha iyi, bir tane kalsın da altın lazım. Yine hepsini harcadık paranın arkadaş ya. Ver bakalım. Babana. Evet, bir tane daha lazımdı. Bak tam iyi ayarlamışım. Yanlışlıkla ayarladım ama iyi ayarlamışız. Yapmak için gereken şeyleri, evet. Ha, bunu doldurmam gerekiyor galiba ama. Bunu nasıl dolduruyorduk? Ben onu da bir araştırayım en iyisi. Ha, bu arada gelmişken şunlara basalım ya. Enchant. Savunma, ganimet. Ganimete gerek yok. Keskinlik 2 versin mesela. Bir dakika ya. Burada ne yapıyor bu okçu? Ne yapıyorsun sen burada? Şerefsiz. Allah Allah. Şimdi keskinlik 2. Darbe. Savurma ver ya bir de. Savurma 1 olsun. Savurma. Alevden çehre de ver bayağı bir. 16 level etti. Vorpal istemiyorum ya. Keskinlik 3 olsun. Savurma 2 olsun. Olmuyor mu? Alevden çehre o zaman artsın. Evet, alevden çehreyi de 2 yaptı. 34 level istiyor. Ya bu kırılmasa hem iyi olur. Bayağı yeter bu bana. Keskinlik 3. Savurma 1. İyi iyi, bayağı işe yarayacak bu ya. Karşı alemde. Hadi bakalım. Herhangi bir diamond eşya yapabiliyor muyuz? Sanırsam yapamıyoruz. Ya diamond kılıçta da yapabilirim enchant'ı da. Ne bileyim, gerek yok herhalde. Bu da sağlam bir o kadar. Evet, 4 tane diamond'ımız oldu şimdilik. Şuraya ben bir tane wooden golem koyayım, bir iki tane. Sadece barutu toplasalar aslında. Neyse ya, sonra şey yapar onlar. Ha bir dakika, acaba barutu yapabilme imkanımız var mı bir şekilde Miniumstone'la? Barut. Veya ne bileyim işte o trade yapabileceğimiz herhangi bir nesneye çevirebilirsek. Neyi trade yapıyor başka? Bakayım. Sanırsam bunların hiçbirini tradelemiyor.
Coal aslında. Yok. Neyse, şu bizim işimize yarayacak. Bakayım. Hı, tamam, kabul ediyor. Bu arada ne iksiri istiyor? Splash Potion Harming ikili. İman bakarız ona da sonra ya, boşver. Go go go. Ha, bir de ok bassak iyiydi aslında. Bu arada torch'u hemen alayım abi. Muhakkak torch atayım. Salak salak spamlanıyorlar çünkü. Bakalım belki domuzlar dalmaz bana. Dalmazlarsa ne mutlu bize. De ben yanlışlıkla vururum. Bir şey olur mu? Aa, bak bak ya, bak şerefsizler daha ikinci saniyeden daldılar ya. Kapıda bekliyorlar beni herifler. Bari o alanı falan genişleteyim, bir şey yapalım. Hı, gel buraya gel. Gel. Şimdi eşit şartlardayız işte, gel. Geri zekalı gelemedi bile. Hani ya bir şeyler düşür. Et çıkarıyor ya. Bu sefer ben düştüm abi. Niye şov? Niye şov? Bu sefer eşyamız var, düşüyoruz. Bu workbench'in, crafting table'ın üstündeki zombi kafası da böyle bizim maskot gibi oldu ya. Bayağı etkili o da. Bu arada ya bir siye ya. Oha, adamın elinde enchantlı var yalnız. Ghost, bir siye, ghost, ghost siye. Abi yanıyorum, öleceğim galiba. Bayağı iyi buraya yalnız bizim kılıç. Ölme. Öldüm lan. Abi yanadık ya. Bir de yandık ya. Abi bu eksik ya. Şuraya abi şey koyacağım. Yatak koyacağım, orada uyuyacağım. O olacak yani. Gel buraya gel şerefsiz. Siz ailecek dalıyorsunuz bana. Şunun etrafını çevirmek lazım. Dur, güvenli miyim? Güvenliyim galiba. Şerefsiz. Gel tek atacağım ki ben size, gel. Atamıyorum lan. Tek at. Heh. Neyse en azından şuralarda spawnlanmasınlar yani.
Tamam ya, ben bunları böyle Legolasçılıkla döverim hepsini. Okum yettiği müddetçe. Var mı kız okum? Var ya, iki tek ok vardı. Nerede lan oklar varmış. Tamam ben bunları böyle döveceğim ya. Beni görmedikleri için dalamıyorlar da sanırım. Tamam çok güzel. Bayağı bir Legolas'ım şu an yani. Şu torçu atmayı unutmam bayağı başıma dert açtı ama. Ha işte şu golden nugget'lardan düşüreceksiniz gerizek. Abi o şeyin oraya bari koysaydım. <gasps> Abi bir siz eksiksiniz. Bir siz eksiksiniz. Blaze'ler ne yapıyor abi orada? Spawner var büyük ihtimalle. Oraya bir Blaze farm yapalım. Abi. Niye şov? Ah. En azından şimdi daha dikkatli olacağız. Diyelim. Böyle olalım. Hemen abi portalın oraya da koyacağım şu mumlardan. Ha illa çünkü spawnlanacak bir yer buluyor şerefsizler. Ananızı satayım. Aa, vurmuyorlar. Vurmuyor lan. Oo, kanki olduk ya, tamam. Ama hala burada spawnlanmanıza karşıyım. Ya sizi dövsem aslında daha iyi olabilir. Yanıyordum bak, hayatını kurtardım. Ha, iktirerek aşağı atsam kötü oluyor mu? Herhalde. Abi spawnlanıyorlar yine de. Neyse artık kanki kanki kanki. Kanki ne yapıyorsun kanki? Kanki ne yapıyorsun ya canım? Oo kanki ne yapıyorsun? Oo kankiler. Şşş, ama bak Blaze'ler aynı şekilde kanki değil fazla. Yani. O yüzden spawnlanmayın bence. Hatta ben o Blaze spawnlarını da mumlayayım abi. Onlar da spawnlanamasınlar. Alan memnun, satan memnun. Bu ne? Onu zaten bilmiyorum. Evet. Bunun için buraya kadar geldik. Peki sen nesin acaba? Neyse bir etrafını dolaşalım şu. Blaze var yani, oradaki olay ne? Al işte. Allah'ım ya. Heh. Havada ölüyorsunuz da bana bir katkınız olmuyor abi sizin havada ölüyor olmanız. Anana satayım seni. Ben oraya kadar geldim abi. Sen bana bir şey verme ya. Neyse. Tamam o zaman bu partı da burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir seri. Siz de beğeniyorsanız likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.